Sevgili L G S Tayfa kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzdan itibaren sizlere L G S'de çıkmış soruların çözümlerini, taktiklerini, ipuçlarını yayınlamaya başlıyoruz. Kanalımızı takip edin, sözel derslerimizden L G S'de soru kaçırmayın. Bu videomuzda iki bin yirmi beş Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi sorularımızı, L G S'de çıkmış sorularımızı, çözümlerini, püf noktalarını anlatacağız. Sizler de sınavınızda buna benzer sorular geldiği zaman tam yapacaksınız. Hadi başlayalım. Öncelikle sorumuz ekrana geliyor. Ardından doğru cevabı, açıklamaları, püf noktaları sadece e-akademi T V sözel kanalımızda sizlerle. Birinci sorumuz şekilde. Bir yardımsevere sordular. Muhtaçlara verdiğin, yoksullara dağıttığın şeylerden dolayı gönlünde bir minnet beklentisi ve kibir hissi oluşuyor mu? O şöyle cevap verdi. Ben bana verilen nimetler karşısında kendimi aşçının elindeki kepçe gibi kabul ediyorum. Yemeği veren aşçıdır fakat kepçeden geçiyor. Kepçenin yemeği veren benim gibi bir düşüncesi olabilir mi? Evet, metnimiz bu şekilde. Bu metinde verilen asıl mesaj aşağıdakilerden hangisidir? A. Hayır yolunda yarışılmalıdır. B. Yardım edilenlerin onuru korunmalıdır. C. İyilik her şeyin sahibinin Allah olduğu bilinciyle yapılmalıdır. D maddemizde ise kazancın bir kısmı ihtiyaç sahiplerine verilmelidir. Şimdi gördüğünüz gibi L G S'de soruların cevaplarının tamamı doğru verilebiliyor. Ancak doğru cevabımız bu metne göre olması lazım ki burada doğru cevabımız C. Yani iyilik her şeyin sahibinin Allah olduğu bilinciyle yapılmalıdır. Neden C diyoruz? Çünkü sevgili arkadaşlar burada yardımsever kendini sadece ne yapıyor? Bir kepçe gibi, yani bir aracı olarak görüyor. Neden? Çünkü o nimeti kendisine veren Allah'tır. Nimetin, yemeğin asıl sahibinin yani aşçının Allah olduğunu bize bildiriyor. Bu yüzden kendisinde bir kibir oluşmaz. Çünkü kendisi bir aracı. İşte metnin asıl mesajı nedir? Yapılan iyiliklerde gerçek nimet sahibinin muhakkak Allah olduğunu unutmamaktır. Diğer şıklar ise doğru olduğunu söyledik ama metnimizle alakalı olmadığından dolayı, ana fikirle uygun olmadığından da doğru kabul etmiyoruz. Peki ipucumuz nasıl olacak burada? İpucumuz sevgili arkadaşlar, metindeki anahtar kelimeyi değil anahtar benzetmeyi bulacağız. Yani aşçı ve kepçe benzetmesi ne anlama geliyor? Aşçı yani nimetin asıl sahibinin Allah olduğunu bize götürüyor. Değil mi? Kepçe aracı. O kim? Biziz. Yani bu soruyu cevapladığımızda işte aşçı ile kepçe arasındaki ilişkiyi kurarsanız Allah ile kul arasındaki mantığı da çözer. Doğru cevabı rahat bir şekilde bulabiliriz. Tamam mı? İkinci sorumuz şu şekilde.
Kavramları doğru eşleştir maddesi. Kader ve kaza ile ilgili bir. Allah'ın bir işi planlamasına kaza, bu işi gerçekleştirmesine ise kader denir. iki. Kader ve kaza Allah'ın ilim, irade, kudret ve yaratma sıfatları ilgili kavramlardır. üç. İnsanın tercihleri kaderini belirlemede etkilidir. İfadelerinden hangileri doğrudur? İlk ünitemizde kader ve kaza konusunda ne demiştik? Kader planlama, kaza ise gerçekleşme. İnsanın elbette cüz'i iradesi vardır. Bazı seçimleri kendisi yapar ancak Allah'ın külli iradesine müdahale edemeyiz. Peki cevabımız burada tabii ki ne yapacağız? iki ile üç doğru. Çünkü burada birinci maddemiz yanlış. Niye? Tam tersini vermiş. Çünkü Allah'ın planlamasına kader denir. Planın gerçekleştirilmesi kazadır. Burada tam tersi verilmiş. Kavram bilenler sorumuzu doğru cevaplayacaklar, değil mi? O halde ikinci ifademize niçin doğru diyoruz? Çünkü kader ve kaza tabii ki Allah'ın her şeyi bilmesi, ilim sıfatına bağlı, dilemesi, iradesine bağlı, gücünün yetmesi kudret, yani yaratması. Bunlar zaten Allah'ımızın olmazsa olmaz sıfatlarıdır. Üçüncü ifademize doğrudur. Yani insan cüz iradesiyle tabii ki yaptığı tercihlerde kendi kaderini yön verebilir. Mesela siz bu videoyu izleyebilirsiniz, izlemeyebilirsiniz. Değil mi? Bu sizin tercihiniz. İşte buna cüz irade denir. O halde böyle sorular geldiği zaman en sık yapılan hata nedir? Kavramların yerini karıştırmaktır. Bak burada şunu unutmayın. Kader eşittir plan, kaza eşittir gerçekleşme. Bir de şöyle düşünün. Kader planlanmış diyelim, yüz yıllık bir plan var. O her an gerçekleşiyor. Ne yapıyor? Kazası gerçekleşiyor. Kaza oluyor. İşte ilk öncülü bu formüle kontrol edeceğiz muhakkak. Eğer tanım ters verilmişse o öncülün olduğu tüm şıklar nedir? Direkt yanlıştır diyeceğiz. Kaderi kazayı da anladık. Geçtik üçüncü sorumuza. Burada anlam bütünlüğünü yakalama sorusu var. Kur'an-ı Kerim'de yeryüzünün insanın hizmetine sunulduğu ve insanın da yeryüzündeki düzene uygun bir yaşam sürmesinin gerektiği hatırlatılmaktadır. Çünkü insan bu bilinçle hareket etmezse yeryüzü artık ona hizmet edemez ve zarar vermeye başlar. Bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de bakın şöyle buyrulur diye bir madde veriliyor. Sorumuz gelsin. Bu metinde boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdaki ayetlerden hangisi getirilmelidir? A maddemizde kim Allah yolunda karşılaştığı sıkıntılara katlanır ve gayret gösterirse bunu kendisi için yapmış olur. Ankebut suresi altıncı ayet. B maddemizde insanların yaptıkları kötü işler yüzünden karada ve denizde denge bozuldu. Allah doğru yolu bulmaları için yaptıklarının sonucunu onlara tattırır. Rum suresi kırk birinci ayet. C sorumuzda ise maddemizde ise başına gelen bir sıkıntıdan sonra insana nimet verdiğimizde o sıkıntı ve dertlerim gitti diyerek sevinmeye ve şımarmaya başlar. Hud suresi onuncu ayet. Peki D'de ise Allah'ın kudret ve egemenliği gökleri ve yeri kuşatmıştır. Bunları koruyup gözetmek ona güç gelmez. O yücedir, büyüktür. Bakara iki yüz elli beşinci ayetimiz verilmiş.
Yukarıdaki metnimizi okuyup ayeti getirmemiz isteniyor. Elbette buldunuz tabii ki burada B maddemiz gelecek değil mi? Niye? Çünkü metnimizde ne yapılıyor? İnsanın doğadaki düzeni bozmasından, hani günümüzde iklim değişikliğinden bahsediyoruz ya ve bunun olumsuz sonuçlarından bahsediliyor. İşte B şıkkındaki ayetimiz, yani insanların yaptıkları kötü işler yüzünden karada ve denizde denge bozuldu diye başlayan ayetimiz işte ana fikrin doğrudan desteklendiği ayettir. Diğer ayetler tabii ki konuları farklıdır. İşte sabırdan bahsediyor, nankörlükten bahsediyor, Allah'ın kudretinden, gücünden bahsediyor. Dolayısıyla anlam bütünlüğünü sağlayan doğru cevabımız Bursa'dır. Peki burada ipucumuz nasıl olacak? Paragraftaki kilit ifadeleri işaretleyeceğiz. Yani düzene uygun yaşamamak, yeryüzü zarar vermeye başlar. İşte bunlar nedir? Ayetlerimizde ne yapıyor? E, karşılık, aşağıdaki ayetimize karşılık gelen ifadeleri buluyoruz. Altını çiziyoruz. Kötü işler, denge bozuldu. Bunları gördük müydü? Paragraf o halde direkt B şıkkımızdaki ayeti bize götürüyor. Diğer sorumuz güncel örnek kavram analizi ile ilgili bir sorumuz var. Milli futbolcu Arda Güler attığı gollerden sonra bir elini kalbinin üzerine koyup diğer elinin işaret parmağını göğe doğru kaldırarak sevincini kutluyor. Bunun ne anlama geldiği kendisine sorulduğunda bu tevekkül inancımın göstergesidir. Çünkü hayatta insanın başına iyi şeyler gibi kötü şeyler de gelebiliyor. Başarılarının yanında başarısızlıklar, sağlıklı olmanın yanında hastalıklar. Ben elimden geleni yapıyorum, çalışıp çabalıyorum, sonucu Allah'a bırakıyorum dedi. Sorumuz peki nasıl gelmiş? Bu metinde tevekkül inancı ile ilgili asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir şeklinde geliyor. Bakalım. A. Zorlukların aşılmasında etkilidir. B. Gayret göstermekle birlikte Allah'a güvenmektir. C. Kişinin huzurlu olmasına katkı sağlar. D. Tercihlerinin sorumluluğunu üstlenmektir. Tabii ki burada tevekkül neydi onu bilmemiz lazım. Kişinin elinden gelen tüm gayreti gösterdikten sonra sonucun, takdirin Allah'a ait olduğunu kabul etmesi, Allah'a güvenmesiydi. O halde burada baktığımız zaman işte metinde Arda Güler ne yapıyor? Tevekkülü iki aşamalı olarak tanımlıyor. Nasıl? İşte önce üzerine düşen görevimizi yapıyoruz. Yani çalışıyoruz, çabalıyoruz, gayret gösteriyoruz. Sonuçta da takdiri Allah'a bırakıyoruz. İşte B şıkkımızda bu söyleniyor. Diğer şıklar tevekkülün sonuçları olabilir. Mesela huzurlu olmak, zorluklar aşmak gibi. Ancak metinde anlatılan nedir? B şıkkında yani gayret göstermekle birlikte Allah'a güvenmemiz gerekiyor. Peki buradaki ipucumuz nasıl olacak? Tevekkülün formülünü asla unutmayacağız. Çaba, gayret artı güven ve dua. Tamam mı? Çaba göstereceğiz, gayret edeceğiz. Rabbimize güveneceğiz, ona dua edeceğiz. Eşittir tevekküldür bu. İşte metinde bu formülün parçalarını arayacağız. Arda Güler ne diyor? Ben elimden geleni yapıyorum, çalışıp çabalıyorum. Bu çaba kısmıdır. E sonucunu Allah'a bırakıyorum. İşte güven kısmı. Formül tamam mı? Tamam. iki artı iki dört gibi.
Geçtik beşinci sorumuza. Zekatla ilgili bir. Toprak ürünlerinin zekatı verilirken malın üzerinden bir yıl geçme şartı aranmaz. iki. Bir malın zekatının verilebilmesi için o malın gelir getiren cinsten olması gerekir. üç. Temel ihtiyaç olarak kabul edilen malın zekatının verilmesi gerekir. dört. Zekat verilirken bakmakla yükümlü olan kişilere öncelik verilmelidir. Geçen yılın sevgili arkadaşlar en çok tartışılan sorusu buydu. Ve pek çok kişi bu soru yüzünden birinci olamadı. O yüzden konularımıza tam çalışalım, bol bol soru çözelim. Numaralanmış ifadelerden hangileri doğrudur şeklinde. Burada en çok sizi yanıltan toprak ürünleri ilgili maddeydi. Niye? Çünkü e, zekatın temel kuralları burada bize anlatılıyor. Şimdi bir ve ikide toprak ürünlerinde hasat esastır. Değil mi? Yani bir yıl bekleme şartı yoktur. Malın gelir getirici olması gerekir. Şu buğday ürettiniz, arpa ürettiniz. Hemen onun zekatını ürettikten sonra vermeniz gerekiyor. Yani üzerinden bir yıl geçmesi gerekmiyor. Çünkü bir düşünsenize buğdayın üzerinden bir yıl geçtiğini, o buğday ya çürür ya kurur ya bitlenir, fark etmez. Yani bunun üzerinden bir yıl geçmemesi gerekiyor. İkincisi de yine bir malın zekatının verilebilmesi için o malın gelir getiren cinsten olması gerekir. Yani diyelim bir kırk koyununuz var, ne yapıyor? O sürekli çoğalıyor ya da paranız var, işte sürekli değerleniyor. Ancak burada üç yanlış, çünkü temel ihtiyaçlardan zekat verilmez. Eviniz, arabanız, eşyalarınız değil mi? dört de yanlış, çünkü bir kişi zaten bakmakla yükümlü olduğu ailesine zekat veremez. Bu onun zaten görevi. Bakmalı onlara, çoluğuna, çocuğuna, eşine, annesine, babasına, dedesine, torunlarına, bunlara bakmak zorunda. Zekat işte bunların dışından, kardeşten başlayarak verilebilir. O halde burada doğruya doğru, yanlışa yanlış maddelerini işaretlerseniz sınavda çok kolay bir şekilde sonuca ulaşırsınız. Mesela toprak ürünlerinin hasat zamanı verilir, doğru diyecektik. Malın nami yani artıcı, e, nemalı, getirici olması gerekiyor. Doğru. Temel ihtiyaçlardan evden arabada zekat verilmez, yanlış. Kişi bakmakla yükümlü olduklarına zekat vermez. Nedir? Yanlış. O halde cevabımız bir ve iki olacaktı. En zor soru da geçen yılda buydu. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıdaki ayetlerin hangisinde Hazreti Muhammed'in üsve-i hasen oluşu vurgulanmaktadır? Bunu bütün dini derslerde öğretmenlerimiz anlatır. Üsve-i hasene yani güzel bir örnek. A. Biz senden önce de birçok peygamber gönderdik. Onlardan bazılarının hikayelerini sana anlattık. Bazılarını anlatmadık. B. Ey peygamber, sen sevdiklerini hidayete erdiremezsin. Allah hidayet yolunu tercih edeni hidayete erdirir. Ve hidayete erecek olanı en iyi o bilir. C. Bu Kur'an'ı insanlara hak ve hakikatleri göstermek amacıyla sana indirdik. Artık kim doğru yolu seçerse kendi lehinedir. Kim de saparsa ancak kendi aleyhinedir.
D. Andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret güne kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. Bakın buradaki sorumuzun aslında en önemli özelliği şu. Bütün şıkları okumamız gerekiyor. Çünkü bütün ayetler zaten peygamberimizden bahsediyor. Ama burada biz eğer bütün ayetleri okumazsak herhangi bir şıkkı kavramı da bilmiyorsak işaretleyebiliriz. Ancak üsve-i hasene, hasen güzel demektir. Üsve örnek demektir. Dolayısıyla D maddemizdeki ayetimizde ne yapıyor? Peygamberimizin tüm Müslümanlar için en güzel örnek olduğu açıklanıyor. Üsve-i hasene Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in hayatının her alanıyla nedir? Müslümanlar için en mükemmel modeldir. En mükemmel rehberdir. Ahzab suresi yirmi birinci ayette bu görev bize anlatılıyor. Diğer ayetlerimiz de peygamberimizle ilgili ama peygamberlik görevinin farklı yönlerinden bahsediyor. İşte hidayet, doğru yoldan, tebliğ, gelen vahyi anlatmasından. Ancak onun örnek oluşunu biz D'de görüyoruz. Üsve-i Hasene'yi muhakkak bileceğiz. En güzel örnek demektir. D şıkkında sizin için güzel bir örnek vardır ifadesi işte nedir? Peygamber Efendimizin Müslümanlar için rehber edinilmeleri gerektiğini anlatan ayetimizdir. Yedinci sorumuza geçelim. Taifliler Hazreti Muhammed'e gelerek putlarına dokunulmaması, zekattan sorumlu tutulmamaları şartıyla Müslüman olabileceklerini söylediler. Bunun üzerine Hazreti Muhammed bir müddet için zekattan muaf tutulabileceklerini ancak putlara karşı sevgi besledikleri sürece Müslüman olduk demelerinin bir anlamı olmayacağını belirtti. Bu olayda Hazreti Muhammed aşağıdakilerin hangisini vurgulamıştır? İman özgür iradenin bir sonucudur. Tevhid inancı İslam'ın temelidir. İbadetlerde devamlılık esastır. Din ahlaki değerlerin oluşması etkilidir. Bakın yine tüm şıklarımız doğru. Zaten din kültürü sınavında bütün şıkların doğru olması gerekiyor. Ancak burada put görürseniz muhakkak soru tevhidle ilgilidir. Çünkü İslam dininin temeli tevhiddir. Yani Allah vardır, birdir, eşi benzeri yoktur. E puta inanırsanız o zaman Allah'a ortak koşmuş oluyorsunuz, değil mi? İşte İslam dininin taviz verilmeyecek nokta tevhid inancıdır. Çünkü Peygamberimiz Hazreti Muhammed ibadetlerden biri olan zekat konusunda bile geçici bir kolaylık gösterebilir ya da kişi namazını kılmayabilir, kılamayabilir. E o günah kendinedir. Ancak imanın temel olan tevhid, yani Allah'ın birliği konusunda, Allah'a ortak koşmak konusunda asla dinimize taviz verilmez. Putlara saygı göstermek tevhid inancını zaten temelden sarsar. Mekkeliler de aynısını yapıyordu zaten. Bu olayda ise vurgulanan ana fikir İslam'ın temelinin tevhid inancı olduğudur. Bu konusun, bu konunun asla pazarlık yapılamayacağıdır, değil mi? İşte peygamberin cevabını ikiye ayıracağız burada. Kabul ettiği şey zekattan geçici muafiyet. Ama asla kabul etmediği şey nedir? Putlara dokunulmaması. İşte kabul etmediği şey sorunun cevabı oluyor. Putlara tapmak, onlara sevgi göstermek nedir? Tevhid inancına aykırıdır.
Ve geldik istişare sorusuna. Her yıl buna benzer bir soru geliyor. İstişare görüş alışverişleri unutmayın. Numaralanmış olaylardan hangileri Hazreti Muhammed'in istişareye verdiği öneme örnektir? bir. Kureyşleri Safa tepesine davet edip kendisinin Allah tarafından peygamber olarak gönderildiğini bildirmesi ve onları İslam'a çağırması. iki. Yaşadığı ilk vahiy tecrübesini Varaka bin Nevfel'e anlatıp onun birikiminden faydalanması. üç. Peygamberlikten vazgeçmesi için müşriklerin sundukları teklifleri güneşi sağ elime, ayı sol elime verseniz yine de davamdan dönmem diyerek reddetmesi. dört. Müslümanların namaza nasıl davet edileceği konusunda sahabelerin görüşlerini alması. Bakın istişare. İçindeki Ş maddesi harfinden aklımıza kalsın. İstişare görüş demektir. Görüş. Mesela şu anda videoyu durdursam ben sizlere işte ya videoyu böyle çektim ama sizin daha farklı fikirleriniz var mı diye bir görüş alsam. Bak bu istişaredir işte. Peygamberimiz yukarıdaki ayetlerimizin işte ikisinde buna bahsediyor. Birincisi sevgili arkadaşlar Varaka bin Nevfel'le durumu istişare etmesi, konuşması. Çünkü Varaka Hristiyan bir din adamıydı. Hristiyanlığı biliyordu ve İslamiyet'in geleceğini, son peygamberin geleceğini de biliyordu. O halde ne yapıyor peygamberimiz? Varaka'nın bilgisinden, tecrübesinden faydalanıyor, danışıyor. Bir de en son maddemiz yani namaza davet konusunda, ezan konusunda sahabeleriyle görüş alışverişinde bulunması. Bunlar istişaredir. Ancak birincisinde tebliğ yani bildirme vardır, çağrı var, vardır değil mi? İslam'a, İslam'ı anlatması vardır. Bir de e, en sondaki üçüncü maddemizde yani güneşi sağ elime, ayı sol elime verseniz burada da davasındaki kararlılığı vardır. Hak yoldayım ben, ne verirseniz verin ben bu davadan vazgeçmem diyor Peygamberimiz. Geçelim son iki sorumuza, dokuz ve ona. dokuzda sabahı aydınlatan Allah'tır. O geceyi dinlenme zamanı güneşi ve aya birer hesap ölçüsü yapmıştır. İşte bu aziz ve alim olan Allah'ın takdiridir. O kara ve denizin karanlıklarında yolunuzu bulmanız için yıldızlar yaratmıştır. En'am suresi doksan altı doksan yedi ayetler verilmiş. Bu ayetlerde asıl anlatmak istenen aşağıdakilerin hangisidir diyor. Bu A. Evrendeki düzen Allah'ın koyduğu ilkelerle gerçekleşir. B. Evrensel yasaları anlamak Allah'a olan inancı kuvvetlendirir. C. Ezeli ve ebedi olan tek varlık Allah'tır. D. Allah insanın evrensel yasalara uygun hareket etmesini ister. Yasalar konusunda üç tane madde öğrenmiştiniz. Fiziksel yasalar madde ile ilgili, biyolojik yasalar canlılarla ilgili, bir de toplumsal yasalar vardı. Toplumsal düzenin sağlanması için gereken yasalar. Burada değerli arkadaşlar dokuzuncu sorumuzda cevabımız yani evrendeki düzen nedir? Allah'ın koyduğu ilkelerle gerçekleşiyor. Çünkü geceyle gündüz sürekli gerçekleşiyor mesela. Hiçbir zaman sapmıyor. Güneş ve ay görevlerini yerine getiriyor ve daima kendilerine çizilen yörüngede hareket ediyorlar. Yıldızlar mesela değil mi? Hepsi Allah'ın koymuş olduğu düzenin birer göstergesidir. Dolayısıyla bunlar fiziksel yasalardır. Ve bu dünyanın her yerinde de bu düzen aynı şekilde devam etmektedir. Burada Ayetteki anahtar kelimeleri yakalayacağız. Yani hesap ölçüsü nedir? Takdiridir, plandır, ölçüdür, yaratmıştır Allah. İşte bu tür kelimeler neye işaret ediyor? Bir plana, bir kurala, bir düzene diye bulacağız. Son sorumuzdaysa Hazreti Peygamber insanların en hayırlısı kimdir diye soran birine ikramda bulunan, tanıdığına tanımadığına selam verendir cevabını vermiştir. Aranızda selamı yayınız hadisini selamlaşmanın ahirette de bir karşılığı olduğunu hatırlatmaktadır. Bu metne göre selamlaşma ilgili aşağıdaki hangisi söylenemez? Selam nedir? Selamun aleyküm ve aleyküm selam. Cömertliğe teşvik ettiği, dini bir değer olduğu, insan arası iletişimi güçlendirdiği, birlik ve beraberliğe katkı sağladı. Burada hangisi söylenemez diyor. Tabii ki burada değerli arkadaşlar cömertliğe teşvik etmek selamda yoktur. Selam güvendir. Yani ben Müslümanım, bana güvenebilirsin. Allah'ın selamıyla sana geliyorum diyoruz. Karşımızdaki de ve aleyküm selam dediği zaman aynı şekilde hitap ediyor. Söylenemez dediği için tersine bir cevap arayacağız değil mi? Selamlaşmanın bir dini değer olduğu, iletişimi güçlendirdiği, topluma birliğe katkı sağladığı var. Ancak metnimizde zekat gibi, sadaka gibi işte cömertliğe teşvik ettiğine dair bir bilgi yok. Zaten o da kastedilmiyor. O yüzden cevabımız nedir? Cömertliğe teşvik ettiği ile ilgili. Evet sevgili arkadaşlar, YouTube'un en büyük kanallarından biriyiz artık. YouTube'da e-akademi T V Sözel kanalımızda tüm sözel ve dini derslerimizi izleyebilirsiniz. E-Akademi Kur'an kanalımızda Kur'an derslerimizi izleyebilirsiniz. E-Akademi Arapça kanalımızda da tüm Arapça derslerimizi izleyebilirsiniz. Sizlere sınavınızda başarılar diliyoruz. Yeni kanallarımızda, yeni derslerimizde görüşünceye kadar hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Kalın sağlıcakla.